Sevgili izleyiciler, geçtiğimiz günlerde evine akıllı ampul alan M Ş, hepimizin bildiği o sesli asistanla ışıklarını açmaya çalışınca olanlar oldu. Sesli asistanın yanıt vermemesinden dolayı çıldıran M Ş deliye döndü. İşte o anlar.
Açmamamı yoksa kapatmamamı istiyorsun?
Açabilirsin.
Açmamamı yoksa kapatmamamı istiyorsun?
Açmanı.
Açmamamı yoksa kapatmamamı istiyorsun?
Açmanı istiyorum.
Açmamamı yoksa kapatmamamı istiyorsun?
Allah'ın belanı vermesini istiyorum.
Açmamamı yoksa
Abajurları aç.
Tamam. Hangi aksesuar? Salon birinci abajur, salon ikinci abajur ya da yukarıdakilerin hiçbiri.
C. Yukarıdakilerin hiçbiri. Neyse bir şey demeyeceğim ya.
Neredeyse bir araba parası ödediğimiz bu cihazlarda bu tarz sorunların olması gerçekten üzücü. Yorumu size bırakıyorum.